Hocam sonrasında tesir etme, tesir alma var. Bir de tesir etmeden bahsetti.
Doğrudur.
Ve dua etme ve etmeme.
Hı hı.
Siz de hani okurken şerh ettiniz. Bazı bilgiye erişenler artık ben dua etmeyeyim. <laughs> Ne gerek var diyor.
Diyor, diyebiliyorlar bazıları, evet.
Yani bu konuda bir hani duanın hikmeti, neye dua etmeliyiz? Ne kadar etmeliyiz? Nasıl etmeliyiz?
Evet, burada da ifade ettiği gibi e, tesir halk hakka da tesir ediyor. Yani dua yoluyla diyor ya Allahu Teala, dua edenin duasına icabet ederim. Dua edin, isteyin ki vereyim. Burada işte bir tesir söz konusu. Yani kul hakka tesir ediyor. Neyle? Dua ile. Çünkü Allah'ın kurmuş olduğu sünnetullah kanunu dediğimiz bir sistem var. Bu sistemin işleyişinde kulun duası hakkı tetikler.
Bir hükümdarla şeyin örneğini de vererek anlattı.
Evet, orada evet hükümdara bir şahsın seslenmesiyle örnekte verdi.
Özür dilerim.
Burada kulun duası hakka bir tetikleme yapar. Yani kul dua eder ki bu sefer hak üzerinde bir tesir açığa çıkarır. Hakkın üzerinde çıkan tesir nedir? Duaya icabet etmek. Duada talep eden kulun talebine göre muamelede bulunmak. Çünkü Allahu Teala öyle diyor. Dua edene icabet ederim buyuruyor. Dua, evet, bazı insanlar bazı hakikatleri öğrendikten sonra belli bir yere geldiğinde e, nötr hale geçmeyi tercih ediyorlar. Yani duada dahi hiçbir şeyde talepte bulunmamak, talepsizlik haliyle halleniyorlar. Bunun sebebi de şu oluyor. Nasıl, madem ki her şey yazılmış, takdir edilmiş, takdir edilen cereyan etmekte, o zaman benim bir şey talep etmem, istemem de yersiz, gereksiz. Nasıl olsa ne verecekse, talep et, bir şey verecekse, verecek olan da yazıldığına göre o şey açığa çıkacaktır. Bu benim dua etmem gereksiz düşüncesine giriyorlar. Burada şu hataya düşüyorlar. Yine sebepler dairesinde Allahu Teala olayların akışını cereyan ettirmekte. Yani diyor ki dua et ki duana icabet edeyim. Yani aslında tabii ki yazılan neyse o takdir edecek. Başka bir şey takdir etmesi mümkün değil. Bir insan bu noktada dua ederse yine dua etmesi takdiri değiştirmez. Takdir edilenin dairesinde etmiştir bu duayı. Dua etmesi de takdirdendir. Yazılı olan kaderdendir yani. Velev ki dua etmezse o da kaderdendir. Onun kaderinde, takdirinde, ayan sabitesinde o süreçte, o dönemde veya ondan sonra ömrünün sonuna kadar etmeyecekse de dua etmeyeceği takdir edilmiştir ki o da ben dua etmemdir. Ama bu nakısiyettir. Kemalat değil, eksikliktir. Çünkü Allah bizden dua etmemizi istiyor.
Yani şu düşünceye girmek büyük hata. Madem ki her şey takdir edilmiş, takdir edildiği şekilde cereyan edecek, benim istemem gereksiz. Ben Allah'ın vereceği her şeye rıza gösteriyorum. Dolayısıyla istemiyorum. Talep etmiyorum. O ne verirse versin. Ben on, o moddayım demek eksikliktir. Nakısiyettir bu. Çünkü Allah dua et diyor. Bakın yine buyuruyor. Duanız olmasaydı ne işe yarardınız buyuruyor Allahu Teala. Demek ki bizim dua etmemizi istiyor. Biz o zaman bu idrakte olmamız lazım. Çünkü yaratılışta sebep sonuç ilişkisinde zincirleme, bağıntılar hep birbirine eklenmiş, ilintili.
Kulun hakka tesiri söz konusu duada o zaman.
Tabii kul, kul dua edecek ki hakka tesir edecek. Hak'tan da zuhurat olacak. Duasına icabet olacak. Sistem böyle işliyor. Dua etmezse olmaz. Bunun en güzel, en güzel örneğini kimde görüyoruz? Resulullah Efendimiz'de görüyoruz. Resulullah Efendimiz'in birçok duası var. Birçok alanda. Değil mi? Ne güzel duaları var. Bilhassa onun dualarını alıp ezberliyoruz. Dualarımızda onun ettiği şekilde dualar ediyoruz. Ee, Resulullah Efendimiz en kamil, en mükemmel e, insan, hatta en mükemmel varlık olduğuna göre varlık alemindeki, e, biz onu örnek almamız lazım. E, Resul'e Allahu Teala buyuruyor, Resulüme uyun. Onda sizin için çok güzel örnekler vardır. E, böyle dediği halde biz dua etmezsek bu cehalet olur. Cahillik olur. O zaman kemalat için neyi anladık? Dua etmemiz gerektiğini anladık.
Hatta duaları dünyada kabul olmasa da kişinin ahirette karşılığı oluyor değil mi?
Muhakkak. Karşılık mutlaka var. Olmaması mümkün değil tabii ki.
Sonuç olarak hiçbir, hiçbir zaman zararda değiliz.
Boşa çıkan bir şey yok. Tabii. Tabii.
Hocam dua ederken hayal mertebesini işin içine katabilir miyiz?
Ne mertebesini?
Hayal mertebesi.
Katı, zaten e, mühimdir orası. Dua ederken hayal mertebesini katarak etmek duayı tesirli kılar. Tabii ki. Hazreti Ali'ye, değil mi? Resulullah Efendimizin ne diyordu?
Evet. Ee, okun tam on ikiyi vuracağını hayal ederek at.
At.
Yani şey yaptığında tam gerçekleşirmiş gibi hayal et diyor yani.
Hedefi bulacağını. Heh, işte hayal mertebesi de o da ayrı bir tetik. Şimdi hepsi bunlar birbirine bağlantılı şeyler ve hepsi müstakilen detaylıca incelenecek konular bunlar. Hayal mertebesini duada kullanmak duanın tesirini arttırır. Hedefe ulaşmasını sağlar elbette ki.
Yani söylediğin şey oluyor olacakmış gibi hayal et yani.
İnanacaksın. Heh, heh. Allah'tan talep ettiğin şeye, dua edip talep ettiğin şeye lafta olmayacak duamız yani. Ya işte şöyle bir dua edelim ama verirse verir, vermezse vermez gibi anlayışla değil. O istediğimiz şeyi elde edeceğimize inanarak dua edelim.
Yani bir yandan izleyerek.
Tabii. Buna inanarak yani. İnanarak yapacağız.
Bu işte himmet vesaire tetikleme bilmem ne bir sürü şeyler.
Heh, işte bunu himmet, himmet gücünü odaklanmak, himmeti toplamak, duyularını toplamak, o konuya kanalize etmek, bunlar mühim. İşte bu şekilde yapıldığı zaman dua tesirli dua olur. İcabet edilen dua, işte duanın icabet edilmesinin de bir sürü şartları var yani. Bu himmetini toplamak, hayal gücünü kullanmak da icabet şartlarından biridir. Evet.